Değerli öyküler. Yardımseverlik. Vahaya bir kuş konmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Hem varmış, hem yokmuş. Gülen ayvayla ağlayanlar arkadaş olmadan, anka kuşu Kaf Dağı'na varmadan, devler perilerle az gidip uz gitmeden olmuş olanlar. Kaf Dağı'nın ardından kimseye haber vermeden bir misafir yola çıkmış. Kanat çırpmış, yorulmamış. Kanat çırpmış, yorulmamış. Kanat çırpmış, çırpmış, yorulmuş. Bakmış aşağıda bir vaha var. Hemen aşağı süzülmüş. Sabah uyananlar görmüşler ki vahaya bir kuş konmuş. Kuş başlamış anlatmaya. Birinci gün susmamış. İkinci gün susmamış. Üçüncü günün sonunda yorgun argın uyuyakalmış. Buldan, vahada yaşayan deve ailesinin en küçük çocuğuymuş. Bugünlerde ailesiyle birlikte vahadan uzak bir yere yük taşımak için hazırlanıyorlarmış. Buldan çok heyecanlıymış. Bu onun için büyük bir maceraymış. Belki de bu maceranın sonunda dinlediği masallardaki gibi bir hazine sandığı bulabilirmiş. Kervan hazır olunca yolculuk başlamış. Az gitmişler, uz gitmişler. Gündüz gece yol gitmişler. Çöl hem çok sıcak hem de çok tehlikeliymiş. Kervandaki herkes çok dikkatliymiş. Nihayet kervan gideceği yere ulaşmış. Yüklerini boşaltmış. Herkes mutluymuş. Artık eve dönebilirlermiş. Kervan artık vahaya geri dönmek için hazırmış. Az gitmişler, uz gitmişler. Gündüz gece yol gitmişler. Buldan'ın aklı aradığı hazine sandığındaymış. Bunun için kumları daha bir dikkatle izliyor, biraz geride kalıyormuş. Bir ara Buldan'ın ayağını bastığı yerdeki kumlar titreyerek havalanmış. Buldan sendelemiş. Az daha düşüyormuş. O ara kumun altında iki canlı görmüş. Bunlar sevimli arkadaşlar Kozan ve Keşan'mış. Neredeyse susuzluktan ölmek üzerelermiş. Buldan onları kumun altından çıkarmış. Matarasında kalan son suyu onlara içirmiş. Hemen onları sırtına alıp kervana yetiştirmiş. Babasına olanları anlatmış. Buldan'ın yardımseverliğini kervanda duymayan kalmamış. Kozan ve Keşan kendilerini toparlamışlar. Kervanla birlikte yolculuk yapmak için izin istemişler. Yardımsever Buldan ve ailesi bu teklife hayır diyememiş. Onları da alarak vahaya dönmüşler. Vahadaki kuş uyanmış. Guguk dedikten sonra uykuya dalmış. Buldan, Kozan ve Keşan kısa sürede kaynaşmışlar. Vahada keyifle dolaşıyorlarmış. Buldan'ın aklı aradığı hazine sandığındaymış. Bir gün mutlaka o sandığı bulacağım diyormuş. Bunun için yeri daha bir dikkatle inceliyormuş. Bir ara Buldan'ın bastığı yerdeki toprak kaymış. Buldan'ın ayağı bir çukura saplanmış. Buldan arkadaşlarının yardımıyla ayağını çukurdan çıkarmış. Bir ağlama sesi duymuşlar. Bu küçük Sincan'ın sesiymiş. Sincan ve ailesi bir süre önce vahaya gelmişler. Evleri olmadığı için toprağın altına açtıkları küçük oyuklara yerleşmişler. Buldan hiç düşünmeden, siz bir ev bulana kadar bizim bahçenin kenarına geçici bir ev yapabiliriz demiş. Hep birlikte bahçeye doğru yola koyulmuşlar. Buldan arkadaşlarının yardımıyla buraya Sincan ve ailesi için bir ev yapmış.
Buldan'ın yardımseverliğini vahada duymayan kalmamış. Vahadaki kuş uyanmış. Guguk guguk dedikten sonra uykuya dalmış. Buldan ve arkadaşları Sincan'ı da aralarına almışlar. Birlikte vakit geçirmekten hoşlanıyorlarmış. Bu sırada vahada panayır hazırlıkları tamamlanmış. Birçok kişi panayıra akın etmiş. Dört arkadaş panayırdaki eğlenceleri kaçırmak istemiyorlarmış. Panayıra vardıklarında çok heyecanlanmışlar. Her yerde çocuklar için eğlenceli etkinlikler varmış. Buldan'ın aklı hala aradığı hazine sandığındaymış. Bir ara gözüne sepetlerin arasında hareket eden bir şey takılmış. Hemen koşmuş. Bu bebek Tercan'mış. Zavallı Tercan ailesini kaybetmiş. Buldan Tercan'ı kucağına almış. Birkaç kişiye onu tanıyıp tanımadıklarını sormuş. Ama bebeği tanıyan çıkmamış. Ortalık çok kalabalıkmış. Bu kalabalıkta bebeğin ailesini bu şekilde bulması imkansızmış. Hemen onu hörgücüne bindirmiş. Oradaki en yüksek yere tırmanmış. Böylece herkes onu görebilecekmiş. Birazdan Tercan'ın ailesi gelmiş. Yavrularını buldukları için çok sevinmişler. Buldan'ın yardımseverliğini panayırda duymayan kalmamış. Vahadaki kuş uyanmış. Guguk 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 dedikten sonra kanatlarını çırpmış ve uçmaya başlamış. Kuşun ardından bir tüy döne döne aşağı doğru düşmeye başlamış. Tüy çok parlakmış. Sanki güneşten koparılan bir ışık taşıyormuş. Tüy inmiş, inmiş, Buldan'ın hörgücüne konmuş. Buldan tüyü görünce çok şaşırmış. Tüy yeniden havalanmış. Buldan bu kez çok meraklanmış. Tüy sanki Buldan'dan onu izlemesini istiyormuş. Buldan onu izlemeye başlamış. Tüy rüzgarla dans ederek ilerliyormuş. Buldan ve arkadaşları da onun peşinde. Tüy hurmalığa yönelmiş. Hurma salkımlarının bol olduğu en büyük hurma ağacının altına doğru süzülmüş. Tüy ağacın altındaki küreğin üzerinde durmuş. Buldan küreği eline almış. Başlamış kazmaya. Kazdıkça çukur büyümüş. Dayanamamışlar. Buldan'a yardım etmek için arkadaşları da çukurun içine girmişler. Arkadaşlarında merak, Buldan'da heyecan varmış. Bir süre sonra kürek sert bir şeye takılmış. Buldan gözlerine inanamamış. Bu bir hazine sandığıymış. Hep birlikte yukarıya çıkarmışlar. Buldan sandığı açmış. Sandıkta altından bir kupa, bir madalyon, bir kemer varmış. Hepsinin üzerinde Buldan'ın ismi yazılıymış. İş yardım etmek olduğunda hiç çekinmeyen, herkese seve seve yardım eden Buldan sonunda hazine sandığına kavuşmuş. Yardımsever Buldan'ın macerasını dünyada duymayan kalmamış. Kuş mu? Uçmuş, uçmuş, uçmuş. Gökyüzüyle yeryüzünün buluştuğu yerlerden birinde bir vahaya konmuş. Başlamış gördüklerini anlatmaya. Birinci gün susmamış, ikinci gün susmamış, üçüncü günün sonunda yorgun argın uyuyakalmış. Buldan Kozan ve Keşan'ı bulduğunda ne yapmış? Su içirmiş, panayıra götürmüş, kuyu kazdırmış.
Buldan ve arkadaşları Tercan'ı nerede bulmuşlar? Vahada, Panayır'da, Hurmalık'ta. Hurmalık'ta hazine sandığını bulmasında Buldan'a yardım eden nedir? Kuşun tüyü, su matarası, kervan yükleri.